Herkese merhaba, Acemi Kuzu kanalına hoş geldiniz. Ayşe ben. Bugün Asya'nın en rahat ettiği maske kalıbıyla beraberiz. Çocuk maskesi videosunu çok beğendiniz. Bu da değişik bir tür maske. Asya en çok bununla rahat etti. altı yaşına tam oluyor. Ama işte sekiz dokuz yaşına kadar da kullanılabilir. Belki beş yaşta olabilir. Şimdi kalıbı çıkarmaya başlıyoruz. Önce altı santimlik bir çizgi çiziyoruz cetvelle. Burası altı santim. Sonra tam ortasından on santim aşağıya çiziyoruz. altı santim yukarısı, on santim de aşağıya doğru uzunluğunu çizdik. Şimdi üç buçuk santim, yani aslında aşağıyı tamamen yedi santim yapacağız. Ama tabii ortası üç buçuk olduğu için üç buçuk santim sola, üç buçuk santim sağa, e, toplamda yedi santimlik bir çizgi çiziyoruz. Şimdi sıra geldi yanlara. Yanlarda da bu şekilde bir verevlik vermemiz gerekiyor. on santim uzunluğunda olmalı ve üst birleşimi de üç buçuk santim olmalı. Yani yerini buna göre ayarlayabilirsiniz. on santim yana doğru gidecek. Üst çizgiyle birleşmesi de üç buçuk santim olmalı. Buna göre e, ayarlayarak çizebilirsiniz. Ben çizerken tam denk geldi ama elim alışık olduğu için olabilir. E, siz hani kurşun kalemle yazıp silerek de e, bu ayarlamayı yapabilirsiniz. Burası üç buçuk santim olacak ve burası da on santim olacak. Bu kalıp e, Instagram'da hobi şehrim Serpil var. Serpil'in kalıbı. Ben ondan faydalandım ve çok rahat ettim. Burada da ölçüleri rahat rahat e, bakarak e, siz de çizebilirsiniz. Şimdi buraları hızlı geçtim. Kumaşımızı ikiye katlıyoruz ve kalıbımızı üzerine koyuyoruz. altı santimlik kısım kumaş katına, yani katlanan yere denk gelecek şekilde bu şekilde kalıpla iki parça kesiyoruz. Kesimimiz bittiğinde iki parçamız var. Şimdi dikim kısmına geçiyoruz. Kestiğimiz bu yerlerden her bir parça için ikişer dikiş atıyoruz. Bu parça için de aynı şekilde buralardan dikiyoruz. Burası çene ve burun çıkıntılarını yapmamız için.
Dikişimizi tamamladığımızda bu hale geliyorlar. Dediğim gibi çene çıkıntısı ve burun çıkıntısı hazır olmuş oldu. Kumaşlarımızı yüz yüze koyuyoruz ve iki ucundan dikeceğiz. Ben bu şekilde çalışıyorum. Bunun yetişkinini çalıştığım videoyu da sağ üstte ekleyeceğim. Oradan yetişkin boyunun da kalıbını görebilirsiniz. Dikişi aynı. Şimdi şöyle bir şey var. İsterseniz bu lastikleri üstleri diktikten sonra da dikebilirsiniz. Ya da bu aşamada lastikleri içeri doğru koyarak tek seferde dikip bir boşluk bırakıp ters döndürebilirsiniz. Ama ben lastikleri daha sonra dikmeyi tercih ediyorum. Daha kolay oluyor. E, lastiklerimiz yine bu yaş için on iki santim kadar bir lastik yetiyor. Şimdi iki tarafından dikip ters çevireceğiz. Şimdi ters çevirdikten sonra şöyle ince bir katlıyoruz. Sonra da lastiklerimizi makinamızdayken takıyoruz. Şöyle elimizle düzeltiyoruz. Sonra birinci lastiğimizi takıyoruz. Pekiştirmeyle iyice dikiyorum ki hani çekiştirdiğinde filan kopma olmasın. Şimdi diğer kenarını da diğer ucuna koyup üzerinden geçiyorum. Yine aynı şekilde pekiştirmeyle sağlamlaştırıyorum. Gayet sağlam oldu. Diğer tarafı da aynı şekilde dikiyorum. Eğer daha büyük yaş çalışmayı düşünüyorsanız, çocuk ama daha büyük yaş, lastiklerini uzatarak daha rahat edebilirsiniz. Maskenin boyuyla ilgili bir sorun olacağını sanmıyorum ama lastiklerini daha fazla kesmelisiniz. Şimdi daha düzgün olması için şu kenarlarından ince bir dikiş geçeceğim. Kenar dikişi geçeceğim. Bunu geçseniz de olur, geçmeseniz de olur. Ben bazı maskelere geçiyorum, bazılarına geçmiyorum. Şimdi göstermek için böyle iyice dışarı çıkartıyoruz elimizle, ucuna getiriyoruz ve şöyle incecik bir dikiş yapıyoruz. Hem kenarlarda dikiş olduğu için de bir bütünlük sağlanmış oluyor. Ama lastiği daha önce gösterdiğim gibi içine koyarak dikerseniz böyle bir şey yapmanıza gerek yok.
Şimdi maskemiz bitti. Sağ üstte yetişkin kalıbı nasıl çıkarılır onun videosunu da ekliyorum. Eğer yetişkin e, çalışacaksanız dikimi aynı zaten. E, onun kalıbına da sağ üstten ulaşabilirsiniz. Maskemiz bitti. Gayet kullanışlı. E, size faydası olacağını düşündüğüm için bu maske videolarını çekiyorum. Hani beğeniler de yorumlar da bu yönde. Bu videomuzu da umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.